Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, ben kahvemi içtim ve kanalımın aboneleri olan Koç burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Fincanımı kapattım. Evet Koç burcu arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim, sağ olun, ben de iyiyim. Size bir de kehanet destesinden seçtim. Hatta onu unutmadan direkt söylesem daha iyi. Evet, gördüğünüz gibi yıldız mesajı geldi. Yıldızları hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin. Hedefini daha yükseklere koy. Daha iyisini hak ediyorsun diye bir mesaj geldi. Evet, unutmayın. Bazen unutunca açıklama bölümüne yazıyorum ama tabii herkes dikkat etmeyebilir, gözden kaçabilir. Söylemek daha iyi. Evet, bu arada enerjimizi de gönderdik. Şöyle fincanın içini de bir göstermek isterim size. Evet, sabahın çok erken saati arkadaşlar. Saat 9'a yetiştirebilmek için karanlık daha biliyorsunuz geç aydınlanıyor. O yüzden ışığı da yaktım. Evet, şöyle bir içini bir göz gezdireyim. Şöyle şurada bir nar görüyorum arkadaşım. Nar ne derseniz, ne anlatıyor derseniz, uzun zamandır beklediğin bir parasal güce kavuşacaksın. Bir anlamı daha var. Dostlarını da ziyaret edeceksin. Evet. Evet, burada bir boncuk çıktı. Hem de böyle hani bizi şeyden koruyan, nazardan koruyan boncuk var ya. Çok yakında seni sevindirecek bir haber alacaksın. Bu haber hayatının akışını değiştirecek diye bir anlatımı vardır. Evet. Yalnız mısın? Eğer yalnızsan bir ok çıktı. Bunu ben şeye yoracağım arkadaşlar. Birkaç anlamı vardır. Sabrı da gösterir ama burada yıldırım bir aşka tutulacağını söyleyebilirim eğer yalnızsan. Biraz çaba sonunda tabii ki o da sizi sevecek, çalışmanın ve azminin karşılığını alacaksın. Onun anlamına gelir arkadaşım. Esasında burada bir araç da görüyorum. Bu aracı fiziksel bir araca yormayacağım arkadaşım. Sağlığın oldukça iyi sayılır. Boşuna endişelenme diyeceksin. Evet, mikrofon da var burada. Bugünlerde kısmetin açık. Tanışacağın yeni insanları ihmal etmeyin. Aşk dünyanız renklenecek. Bunun anlamı budur arkadaşım. Evet. Daha önceleri hiç yapmadığın yeni hobiler edineceksin. Yaşamına renk geliyor. Onu söyleyeyim. Dargın olduğun arkadaşlarınla da barışacaksın. Küskünlüklerin ortadan kalkacağına yoracağın bir cami de çıktı arkadaşım burada. Evet, humanist bir yapıdasın. Araştırma ve öğrenme arzunu da eklenince başarıya doğru koşacaksın. Onu söyleyebilirim. Yanan bir mum görüyorum burada arkadaşlar. Evet, yine bir at nalı çıktı. Elinize yüklü bir para geçecek. Kısmetinizin bol olacağına yorumlayacağım bunu. Nar gibi o da parasal gücü gösterir diye arkadaşım. Evet, yakın zamanda diyeyim böyle seni bağımlı hissettiren ya da böyle özgürlüğünü kısıtlayan Koç burcu arkadaşım bir durumla yüzleşeceksin. Ama Buradaki simgeler diyor ki zincirlerini kırmak için yeterli gücün var. Kendi sınırlarını fark ettiğinde bu döngüden özgürleşeceksin. Evet, aşk kapısı da aralanıyor. Evet, yalnızsan aşkla ilgili bazı şeyler görebiliyorum burada. Bir kişi duygularını senin derinden etkileyecek. Bu kişi önceden tanıdığın biri olabilir ya da böyle hiç beklemediğin bir anda karşına çıkabilir. Şöyle de bir şey söyleyeyim özellikle. Hani bir gece, hani akşamları davetler olur ya, ya da bir akşam katıldığın bir davette veya düğün gibi bir organizasyonda rastlaşabilirsiniz. Tüm ilişkilerinde, bütün ilişkilerinde aile, kardeşler, akrabalar böyle yanlış anlaşılmalara yatkınlık olabilir, onu söyleyeyim. Bir düşünüp bir konuş, yani bin düşün bir konuş ya da hani düşünmeden konuşma demek istiyorum açıkça arkadaşım. Böyle karşılıklı olarak yeni kırgınlıklar oluşturmamak için, hani alınganlık göstermemek için olan durumları kişisel almamak faydana olacaktır arkadaşım. Senin yolların var. Hem de nasıl böyle projede olan, hani böyle kafanda kurduğun yolların var. Burada çünkü hem yol çıkmış hem yolun içinde senin kendi şeyin de çıkmış, figürün de çıkmış arkadaşım. Temiz temiz yolların hem de böyle mutlu olacağın yollar. Çünkü böyle aydınlıklar içinde tertemiz çıktı. Evet, burada yapmak istediğin bir şey var senin arkadaşım. Sanki çünkü burada öyle bir direk çıktı. Bayrak direğini bilirsiniz. Bayrak ortada çıktı. Bunu yukarıya çekmek için sanki var gücünle uğraşıyormuşsun gibi. Yani gereken sabrı gösterip azmi gösterirsen o bayrağı istediğin yere dikeceksin. Sadece biraz sabır diyeyim. Zaten ok da çıkmıştı hatırlarsanız, ben onu aşka tutulacağınıza yormuştum. Yani onun da sizi seveceğine yormuştum. Burada da yani biraz sabrı söyleyeyim arkadaşım, çünkü onu da bununla birleştirdim. Şöyle bir dileğinizi de tutun. Evet, gördüğünüz gibi haneye adım adım yaklaşıyor. Adaletle ilgili bir şey dilediyseniz, aranızda adaletle ilgili bir şey dileyen varsa onun hale yola geleceğini, hayrınıza olacağını da söyleyebilirim. Evet, böyle hani ailenizle birlikte ortak sahip olduğunuz bazı şeyler, değerler diyeyim ya da böyle mirasla ilgili konular varsa bu konular tekrardan açılabilir, tekrardan gündeminize gelebilir. Bu konulara dair belirsizlikler varsa eğer sonuçlanmalar olabilir. Maddi olarak böyle geçmişten kalan, eğer hani ödemen gereken bazı şeyler varsa bunun girişimini de yapabilirsin ödemeyle alakalı. İş ortamında iletişim çok önemli olacak. Üstlerinle biraz yanlış anlaşılmalara dikkat çekiyor çünkü buradaki şeyler, simgeler.
Talep ve öneriler için uygun bir zaman olmayabilir şu anda. Eğer emlakla ilgili böyle alım, satım, taşınma işlerin varsa onlarla ilgili gündemin de oluşabilir. Böyle yalnız böyle girişimlerde, işlemlerde hani bir eksik olup olmadığına biraz dikkat etmen gerekiyor. Aileyle, kardeşlerle böyle bir araya gelip aile içi sorunları konuşabilirsiniz. Maddi konularda paylaşım kararları alabilirsiniz hep birlikte. Yalnız böyle ailede geçmişten gelen eğer kırgınlıklar varsa iletişimin özenli olması önemli olacaktır. Çünkü yeni kırgınlıklar oluşması aranızdaki böyle duygusal bağda kopuşlara getirebilir. Anlaşamadığınız konuları biraz zamana bırakmak ve zorlamamak sizin faydanıza olacaktır. Zaten şöyle tabağınıza baktığımda arkadaşım, Koç burcu arkadaşım, yollarınızın açık olduğunu görüyoruz. Bir yolun sonunda da şöyle iki kişinin bir araya geldiğini görüyoruz. İki kişi hem elini birbirine uzatmış, şu tam tepeye bakarsanız bir yol gibi, bir yandan da iki kişinin çatı oluşturduğunu yine tekrar arkadaşım burada görüyor musunuz? Bakın yine çatı, yine içinde iki kişi bir şeyler için bir çiftin mücadele ettiğini ama çatılarını kurduklarında görüyoruz. Çatının üstü de zaten arkadaşım şöyle bir dikkat ederseniz bereket simgeleriyle dolu açıkçası. Böyle sanki burada benim gördüğüm o evin etrafı böyle ağaçlıklarla kaplı gibi, bahçesi güzel, dizaynı düzgünmüş gibi, güzel bir evmiş gibi bir hissiyata kapıldım. Umarım her şey gönlünüzce olur Koç burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, desteğinize ihtiyacım var. Yorum olsun, beğeni olsun, abonelik olsun. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.